Öncelikle burada olmak, sizlerin arasında olmak ve kadınların sayısının oldukça fazla olması, gençlerimizin burada olması, güller diyarı, elmanın diyarı, Isparta'mızda olmak benim için ne ifade ediyor? Gerçekten kelimeler kifayetsiz. Bugün buradasınız. Rahmetli Demirel'in memleketi. Rahmetli Başbuğ'un evlatlarının memleketi. Ve rol modellerimizin çocuklarının, torunlarının bulunduğu şehir Isparta. Evet, bugün burada olmak, bir sizlerin burayı şereflendirmiş olması benim için bir vebal. Hakkınızı helal edin. Cenab-ı Hak beni sizlere karşı mahcup etmesin. Şehrimize dair neler yapacağımızı anlatmadan evvel biz bir seçime gidiyoruz. Bu seçim seçmen için, aziz milletimiz için bir bayramdır. Doğru mu? Millet iradesinin şekillendiği, siyasetçilerin tartıldığı, sizin vicdanınızda tartıldığı ve sonuçta bir karar verdiğiniz bir bayramdır. Ama bizi yönetenlere bakarsak eğer, sanki seçim değil harbe gidiyoruz. Sanki seçim değil savaşa gidiyoruz. Yok, öyle yapmayın. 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 Ben onların, yok yok, onların yaptığını yapmayalım. Biz gereğini sandıkta yapalım. Şimdi bakın, yolda gelirken bunu yapanlar oldu, böyle eğildim. Şunu yapanlar oldu, böyle eğildim. Hangi işareti yaparsa yapsın kardeşlerimiz, bu şekilde eğildim. Çünkü bu ülkenin her bir ferdi kime oy verirse versin bu ülkenin has evladıdır. Has evladıdır. Ama bize çok uzun zamandır oculuk buculuk üzerinden bir yün yumağı attılar. Dolandık içine, sizin asıl dertlerinizi konuşmadan bir yıllar silsilesi geçti. Bu meydanlarda, bu otobüslerin üstünde rahmetli Süleyman Demirel'in, rahmetli Özal'ın, rahmetli Başbuğ'un konuşmalarına şahit olan benim yaşımdakiler bilir. Onlar herkesi saygıyla selamlar, sonra ne yapacaklarını anlatırlardı.
Isparta'ya ne yapacaklarını anlatırlardı. Ama bugün öyle değil. Bugün sizler, bizler 14 Mayıs akşamı şayet seçimi kazanırsak biz işgalciymişiz. Hadi oradan be. Bu ülkenin has evlatları nereden işgalci oluyor? Kendinize gelin, kendinize. Bir tanesi iyice karıştırmış. Biz iktidara gelirsek, sizin iradeniz bizi seçerse erkek erkeğe evlilik, daha da gerisi var, erkeklerle hayvanların evliliği yasal olacakmış. Bunlar kafayı yemiş, kafayı. Ben bütün psikiyatrları, bu arkadaşları tedaviye, muayeneye davet ediyorum. Bir kere başlı başına bunlar birer hezeyan ve gerçekten ruh hastalığıdır. Şimdi ikinci konu, bir başka konu var. 14 Mayıs akşamı sizin iradeniz, millet iradeniz bizi seçerse bizler şampanya ile kutlayacakmışız. Onlar kazanırsa temiz alınları secdeye varacakmış. Şimdi benim yaşımdakiler bilir. Benim yaşımdakiler bilir. Hazreti Adem kıssasını hatırlayanınız var mı? Var elbette. Sen biliyorsun, ben biliyorum, sen biliyorsun, değil mi? Nedir özelliği? Hazreti Adem kıssasının özelliği ne? Haramdan uzak durmak. Kul hakkından uzak durmak. Harama el uzattığın zaman cennetten kovuluyorsun ahmak. Cennetten kovuluyorsun ahmak. Ve sen ve sizler bu gencecik çocukların hakkını yediniz. Sizler bu çocukların geleceğini çaldınız. Sizler tarımda uğraşan insanlarımızın emeğini çaldınız. Isparta'ya, Ispartalı'ya vermek yerine Kanadalı çiftçiyi, Sırbistan'ı, Amerikan çiftçisini zengin ettiniz, zengin. Ispartalı'nın gülünü, Ispartalı'nın gülünü, Ispartalı'nın elmasını para ettirmek yerine mazotla, ilaçla yerle bir ettiniz. Fiyat vermediniz. Ondan sonra da dönüp bize helal alınlarınızla, temiz alınlarınızla seccadeye kafa koyacağınızı söylüyorsunuz. Bir kere ben 7 yaşından beri 5 vakit namaz kılar hacı bir kadınım. Ağzıma hayatımda alkol değmedi be. Bu da bir iftiradır. Bu da bir iftiradır, iftira.
Şimdi Peygamber Efendimiz'e sormuşlar. Müslüman şunu yapar mı? Yapabilir demiş. Şunu yapar mı? Yapabilir. Şunu yapar mı? Yapabilir. Bir şey sormuş. Yalan söyler mi? Ne demiş? 3 kere ne demiş? Söylemez demiş. Söyleyemez demiş. Hayır demiş. Ya arkadaş, yalancının dibisiniz be. Yalancının dibisiniz. Bize kalkıp dindarlık taslıyorsunuz. Şimdi esas mesele şu. Benim dindarlığımın Ispartalı kardeşlerime bir faydası olacaksa nedir? O da haramdan uzak duruyorsam, kul hakkından uzak duruyorsam. Eğer 5 vakit kıldığını göstere göstere kılıp, ondan sonra gencecik çocukların emeğine çöküp, tarımı göçertip, yandaşları koruyup, 92 puan alıp atamadığın, buna karşılık ayısı dayısı olanı 52 puanla 64 puanla atadığın bir dünya helal bir dünya değildir. Helal bir yönetim anlayışı değildir. Kul hakkının dibine kadar varmış demektir. Bir yüzükle başlattığınız siyasi hayatınız gemiciklerle sürmüşse, Manhattan'da koskoca, yani söyleyemiyorum adını, Amerika'ya gider yapıp Amerika'nın şehirlerinde yani kafanı eğdiğinde şöyle düşecek gibi olduğun binalar yaptıysan haramdır kardeşim, haramdır. Ama biz bunlara bakmayacağız. 14 Mayıs akşamı helal oylarınızla İYİ Parti inşallah birinci parti, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da 13. Cumhurbaşkanımız olacak inşallah. Hep birlikte beraber bunu başaracağız. Şimdi bakın, tam 3 yıldır esnaf geziyorum. Bu dükkanların içinde 3 sene boyunca hiçbir partiyi yermedim. Kendi partimi övmedim. Propaganda yapmadım. Sadece sizi dinledim. Dertlerinizi dinledim. O dertlere arkadaşlarımız çareler buldu. Projeler ürettik. Kamuoyuyla paylaştık. Muhteremlere, ağalara da dedik ki ahan da bunlar miri mal, alın kullanın. Pandemi döneminde birazını kullandılar ama %100'üne el sürmediler. Şimdi o dükkanların içinde seçmen aynı bizim gibi, bizim seçmenimize bakmamız gerektiği gibi onların müşterisi Esnafın müşterisi veli nimettir. Esnaf bu ülkenin iki grup bel kemiğidir. Ekonominin bel kemiğidir. Birisi tarım, birisi de esnaftır. Hem istihdam yaratırlar hem de üretileni satarlar. Sanayicinin ürettiğini esnaf olmamış olsa kim satacak? Dolayısıyla iki bel kemiği gezerken gördüm ki ikisi de yere yapışmış. Aynı şekilde bak çok güzel ya, reis değil Cumhurbaşkanı istiyoruz. Aynen. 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 Patron sizsiniz. Patron sizsiniz. Biz patron seçmiyoruz. Biz bizi yönetecek ve vekalet verdiğimiz bir kişi seçiyoruz. Şimdi Sinan Ateş'i katledenler nerede? 15 Mayıs sabahı bulacağız kızım, hiç merak etme. Şimdi bakın. Şimdi bakın. Bütün bunlarla şuculuk buculuk üzerinden Sinan Ateş'in katlini unutturmak istiyorlar. Sizin dertlerinizin konuşulmasını unutturmak istiyorlar. Çok enteresan bir durum. Beni Diyarbakır'ın orta yerinde Van'da faili meçhulcü diyorlar bana. Aynı adamlar, biliyor musunuz? Sonra Isparta'ya gelince PKK'lı diyorlar. Ya arkadaş, ikisi birbirine zıt. Ya faili meçhulcüsündür ya da aynı adamlar söylüyor PKK'lısındır. Ben her ikisi de değilim ama ve lakin. Şimdi şöyle bir durum var. Ayna gibi bunlar, ayna. Kendilerini görüp bizi söylüyorlar. Şimdi ben buradan söyleyeyim. Sayın Recep Bey'in sağ elinde Hizbullah var. Sağ elinde Hizbullah var. Hizbullah kim? Bir terör örgütü. Hizbullah kim? Gaffar Okan'ın katillerinin, Gonca Kuriş'in katillerinin olduğu bir terör örgütü. Bir elinde bu var. Sol elinde PKK var. Kim var? Kandil var. Kim var? Apo var. Apo'yla akraba almış bunlar, biliyor musunuz? Diyor ki Sayın Erdoğan, Recep Bey diyor ki, ya diyor ailesi görüşüyor, yeni bizim Mehmet gitti. Apo'nun kardeşi Cumhurbaşkanı ağzında bizim Mehmet. Bizim Mehmet gitti.
Ama bütün bunlar olurken bir, siz soyuluyorsunuz. İki, çözüm süreçleri, Oslo süreçleri, Habur rezaletleri oluyor. Yıkıyorlar ellerini, çıkıyorlar ve bütün milliyetçilikleri ayağının altına almış abi birdenbire milliyetçi oluyor. Gel de gülme. Ama bunların her birinin hukuki olarak hesabı sorulacak. Şimdi bu kadar güçlüsün, bu kadar güçlüsün Recep Bey. Gencecik bir akademisyen Ankara'nın göbeğinde katledildi. Ne oldu? Her şey belli. Azmettiren belli, vuran belli, öldüren belli, gönderen belli. Sen ne yaptın? Bu kadar güçlüsün, ne yaptın kardeşim? Hiçbir şey yapmadın. Bu ülkenin bütün kadınları bu dönemde yaşadıkları acıların hiçbirini bir başka dönemde yaşamadılar. Bakın, sürtük olduk. Biz kadınlar sürtük olduk. Biz kadınlar sırtından sopayı, karnından sıpayı eksik edilmemesi gereken varlıklar olarak tanımlandık. Kız mıdır, kadın mıdır belli değil dendi. Tacize uğradık, tecavüze uğradık, öldürüldük, öldürüldük ve gene de suçlu biz olduk. Şimdi bakın, karşınızda duran Meral Akşener, ben 4 kardeşin en küçüğüyüm. Ve benim gibiler bilir burada, köyde doğdum, küçük bir şehirde büyüdüm. Bütün ömrünüz babanızı, abinizi, evlendikten sonra kocanızı, daha sonra da oğlunuz varsa oğlunuzu utandırmamak, arkadaşlarınızı, akrabalarının gözünü yere değdirmemek üzerine bir hayat yaşarsınız. Ben Recep Bey'in devrinde bir kadının uğrayabileceği en ağır hakaretlere uğradım, en ağır iftiralara uğradım. Ben Recep Bey'in iktidarında kocamı aldatmış bir kadın imasıyla karşılaştım. Benim için ölümle eşdeğerdi. Sayın Erdoğan yüzüne de bunu söyledim. Benim için ölümle eşdeğerdi. Ve mahkemeye gittim. Beraat ettiler. Sonra biri çıktı.
Sonra biri çıktı, bunlar size de yapılıyor. Bu mücadelem ey kadınlar sizin içindir. Sonra biri çıktı dedi ki, çok ayıp ya. Biri çıktı dedi ki kınalı yapınacak. Biri çıktı dedi ki fosforlu Meral. Biri çıktı dedi ki torunu gayrimeşru. Biri çıktı 9 aylık. Biri çıktı dedi ki en son hep aynı televizyon kanalında bunu terbiye müsaade etmiyor. Bakın bugün bakın ben size bir şey diyeceğim. Kadınlar beni dinleyin. Kardeşlerim beni dinleyin. Eğer bunlara dayanıyorsam, eğer hala şuranın üstünden çıkıp size hizmet edeceğimizi, size hitap ettiğimi ediyorsam, Allah'ım şahittir sizin için. Bakın ben bugün evime dönsem, evimin içine girsem, Recep Bey'in karşısında Türkiye'nin en şerefli kadını olurum. Ama siz acı çekersiniz, siz acı. Ben sizin için mücadele ediyorum, etmeye devam edeceğim. Ama biz kadınlar bu yani Emine Bulutlar için, Özge Canlar için, başı açık, başı kapalı, genç yaşlı bütün kadınlar için biz bu mücadeleyi beraber vermeliyiz. Benim sizden istediğim şey bana güç verin. Bana güç verin. Bu saygısız erkeklerle mücadele etmek için güç verin. Bu iftiracı adamlarla mücadele etmek için bana güç verin, güç verin. Kadınların oylarını istiyorum. Gençlerin oylarını istiyorum. Bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e istiyorum. Şimdi gelelim Isparta'ya. Bakın, milletvekili adaylarımızın hepsi birbirinden yetenekli. Bir, onu istiyorum. Şimdi Aylin Hanım Demirel'in kızı, Aylin Cesur Demirel'in kızı seçtiniz ve Isparta'ya hizmet etti. Ben macir göçmenim ben. Isparta diyormuşum. İl başkanı uyardı. Isparta dedi. Ben de Isparta diye söylüyorum. Arada bir kaçıyor, kusura bakmayın. Rumeli göçmeni bir ailenin kızıyım ben. Aksanım var. Bir diğer arkadaşımız Timuçin kardeşimiz de Başbuğ'un evladı.
Dolayısıyla diğer kardeşlerim de birbirinden değerli. Onun için bu hem milliyetçileri, hem Demirelcileri, hem Özal'a oy verenleri kucaklayan bir listemiz var. Bu liste sizleri temsil edecek. Şimdi biz Isparta'ya iktidar olur olmaz ne yapacağız? Isparta şu anda sahipsiz. Eğirdir Gölü önceliğimiz, yok olmasına izin vermeyeceğiz. Kapalı devre sulama sistemini biz getireceğiz. 12 yıldır söz verilen Antalya ve Isparta arasındaki Dereboğazı yolu ile Konya Isparta yolu, Burdur Dostluk duble yolu yapılmadı. Biz yapacağız, ilk işimiz. Seçilir seçilmez ilk işimiz. Isparta'yı kalkınmada öncelikli il yapacağız. Tarım ve sanayiye destek olacağız. Çiftçi ve köylünün yeniden kalkınmasını sağlayacağız. Isparta'nın gülünü, lavantasını, elmasını, kirazını milli tarım politikası içine alacağız. Tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgesi kuracağız. Süleyman Demirel Havaalanı, kargo havaalanını kargo havalimanı yapıp tarımsal ürünlerin ihracatının kolaylaşmasını sağlayacağız. 17 bin belde bir gecede köy oldu. Bunları tekrar belediye yapacağız. Süleyman Demirel Üniversitesi ve İSUBU Üniversitelerinin ve ilçelerdeki meslek yüksekokullarının güçlendirilmesini sağlayacağız. Gençlerin işsizlik sorununu çözeceğiz. 25 bin kayıtlı işsiz var Isparta'da. Bunları derhal çözeceğiz. Uzman çavuşlara kadro hakkı vereceğiz. Elbette Sinan Okan, Sinan Ateş ve Gaffar Okkan'ın katillerini asla affetmeyeceğiz. Bu arada herkesle küstüler, herkesle küstüler. Türkiye'yi Suriyeli doldurdular. 2 yıl içinde bütün Suriyeliler gidecek. Bütün Suriyeliler gidecek. 2 yıl içinde tamamı gidecek. Dolayısıyla bir ay içinde iktidar olur olmaz bir ay içinde 100 bin öğretmen ataması yapacağız. Köy okullarını yeniden açacağız. O köy okullarına öğretmen, köy okullarına veteriner, köy okullarına ziraat mühendisi tayin edeceğiz ve onlar iş bulacaklar. Diğer taraftan köye yerleşip tarımla meşgul olmak isteyen gençlerin SSK ya da Bağkur primlerini 5 yıl boyunca biz ödeyeceğiz.
Çünkü köylerde yaşayan insanların yaş ortalaması 50 olmuş durumda. Gençleştireceğiz. Ambulans mı? Hemen, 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 hemen. Ne oldu, geçmiş olsun. İyi mi? Evet. Benim bakanlığım döneminde, bak ben çok uzun bir İçişleri Bakanlığı yapmadım. Ama 8 ayın içinde Türkiye'de uyuşturucu satışı kullanışı o kadar düştü ki fiyatları çok pahalılaştı. Şimdi okulların önünde satılıyor ve son derece ucuz. Bak bak şimdi ben öyle atmasyon iş yapmam. Ama uyuşturucu mevzusunda şu eli var ya buradan kırarım. Allah şahit kırarım. Allah şahit kırarım. Allah'a emanet olun. Bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e. Saygılar sunuyorum.